Şimdi irmiğin ben Allah'tan daha önceden...
Bir şey çalıyor ama Arzucuğum bir yardım edebilirsen. Bu mutfağı çözemedim.
Evet. Fırın sanıyorum.
Ha, fırın mı?
Fırına atalım onu biz.
Tamam, atalım. En azından o örneğimizi görmüş olalım.
Arzucuğum öbürünün de üstünü doldurup onu da atalım istersen. Onu da koyalım.
Tamam.
Pişsin, çocuklar da yerler.
Onu hatta ben yardım edeyim burada. Şurada hem oyalanmış olayım.
Olur, olur.
Bir taraftan da şeyi merak ediyorum.
Olur.
Ben farklı bir disiplinden geliyorsunuz. Yani kimya mezunusunuz. ODTÜ kimya mezunusunuz.
Evet. Ben Orta Doğu Teknik Üniversitesi Kimya Fakültesi mezunuyum ama 40 sene geçmiş kimyayı unuttum diyorum artık yani.
Ya. Benim için de ayrı bir ilham kaynağı. Ben de kimya mühendisiyim aslında.
Gerçekten mi?
<laughs> Evet. Onu da öğrenince çok mutlu oldum.
Ne tat. Çok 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 meslektaşız sizinle yani.
Evet, meslektaşız.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Ya bir de şöyle, yemek aslında bize çok uzak bir şey değil. Ben de bir yıl gıda sektöründe çalıştım. Çok keyifli, çok zevkli ama yani ben eğer devam etseydim tabii şu boyutlarda olmazdım. O yüzden hep kaçtım mutfaktan. Nasıl oldu? Sizi ne oraya sevk etti bu yolda ilerlemeye?
Aslında bence tesadüfler insan hayatında çok önem arz ediyor. Ben herkesi yedirip içiren, sürekli herkesin gelip yemek yediği bir ev ve çalışıyorum tabii. Ben yaklaşık 40 senedir çalışıyorum. Şöyle bir hesapladığımda ona baktım. İşten gelirdim, yine yemek pişirirdim.
Bu kimya sektöründe çalıştınız mı?
Tabii tabii tabii.
Aa, ne yaptınız?
Ben 27 sene
Üretim?
üretimde değil pazarlama kısmında çalıştım.
Pazarlama. Oo, harika. En zor yerlerinden biridir.
<laughs> Ama benim genel müdürüm şöyle derdi, Sahrap'ı yollayalım pazarlamayı, işi çözer derdi.
Evet.
Muhakkak beni pazarlamadan almazlardı.
Kuşkusuz. <laughs>
<laughs> Ticaret ve pazarlama yaptık yani.
Harika.
Büyük bir tesadüf eseri, bir gün bir televizyon grubu, ben de yemek yiyor, bir sponsor vardı ve demişler ki biz böyle sanatçı olmasın, fotomodellerin çok mankenlerin yemek yaptığı bir dönemde o dönem. Biz böyle ev kadını istiyoruz. Yani 40 yaşlarında böyle çoluk çocuk sahibi bir kadın olsun bize yemek yapan demişler. Bana getirdiler bu teklifi. Vallahi ben o sırada ama tabii ben büyük oğlum vardı. İkizlerin doğumundan sonraydı. Bir süre işe ara vermiştim. Benim 3 oğlum var.
Allah bağışlasın.
Cümlemizi,
Biri de evli bildiğim kadarıyla.
evet büyük oğlum evli, gelinim, kızım var.
Heh.
Derken o sırada ara vermiştim. Aa, neden olmasın dedim büyük bir cesaretle. Televizyonculuğa bana dediler ki şurada ışık var, bak ona Sahrap Hanım dediler.
Ama hakikaten büyük bir cesaret.
Baktım, anlatmaya başladım filan.
Müthiş bir cesaret. Böyle herkes kameranın karşısına geçemez.
Evet doğru. Doğru doğru.
10 yıl geçti, ben hala böyle elim ayağım titrer.
<laughs> Değil mi?
Çok heyecanlanırım. İnanılmaz heyecanlanıyorum. Var mı sizde öyle heyecanlar?
Ben evim gibi görüyorum her yeri.
Heh.
Hiç heyecan. <laughs> Yani evde yemek, belki yemekçiyim ya. Bence ondan.
Onun verdiği bir rahatlık olabilir.
Bence de. Yani ben burada hani yemek yapıyorum ve çok da sevdiğim bir işi yapıyorum. Bence ondan bu.
O yüzden her yeri evim gibi benimsiyorum ben yani.
Evet evet, burada gerçekten şu mutfağa benden daha fazla hakim olduğunuzu söyleyebilirim.
Tabii <laughs> bütün dolapları tanıdım, merak etme.
Doğrudur. Şu anda o dolapların içerisinde ne var ben bilmiyorum ama siz biliyor olabilirsiniz.
Evet. Ne var hepsi? Ben bir evet. <laughs> Bu işte yemekçilikten ileri geliyor tabii.
Şahane.
Şimdi ben irmikli tatlıları çok severim. Revani en sevdiğim tatlardan biri.
Bu arada onun içerisine neler koyduk onu da bir görelim.
Şimdi bunun içerisine söylüyorum, söylüyorum. Ben böyle ezberledim de bir taraftan.
Ya bir de haşhaş koyuyorlar bunun içerisine.
Bunu ilk de... Ama ben doğru ama ben Hindistan cevizi tozu kullanacağım.
Allah'ım.
Bugün size yani revaniyi çok severim ama önceden de bunu geldim stüdyoya koştur koştur tuttum önceden hamuru.
Oh.
Evet, ben revaniyi çok severim ama bugün de revani değil de yine irmikle bir tatlı yapayım dedim. Bir ne kadar koymuşuz biz? 2 adet yumurta koymuşuz. Yarım su bardağı yoğurt koymuşuz. Yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı ılık süt koymuşuz.
Ekranda zaten yansıyor şu anda neler koyduğumuz.
Geldi mi? Harika.
Cevizli irmik tatlısının içerisine Sahrap Soysal ne koyuyor hepsini yazıyoruz efendim.
Pekala. Şimdi dediğim gibi hamuru mutlaka böyle tezgahta ben yoğurmaya çalışırım.
Bir dakika, şimdi bu irmik tatlısı nasıl oldu bu?
Bu bakın içinde irmik var.
Normalde kek gibi olmaz mıydı?
Evet doğru, işte ben de o yüzden bunu yapmak istedim.
Şaşırdım.
Ben de şaşırdım. Bana bu tarifi bir arkadaşım verdi. Sahrap dedi bunu çok beğeneceksin. Bu revani gibi değil, irmikli bir hamur. Çok da sevdiğim için irmiği ben de denemek istedim. Bugün birlikte deneyeceğiz.
Şerbet koyacak mıyız sonra içine?
Koyacağız şerbeti burada.
Ha, şerbetimiz. Tamam.
Merdaneyi alabilir miyim?
Tabii ki hemen.
Harikası.
Buyurunuz.
Bunu da fırına atalım.
Atalım mı? Tamam.
Atalım pişsin. Şunu çocuklar yerler.
Altına mı?
Altına koyalım. Harikasın.
Tamam.
Şimdi bunu da alalım. Çocuklar yesinler. Aman aman. Şöyle yanına ben atarım, merak etmeyin. Zaten pişti. Hemencecik.
Müthiş. Çok güzel. 2 dakikada.
Müthiş. Evet. Şimdi açalım bakalım hamurumuzu. Kuzu gibi yatıyor hamur. Bunu da böyle getirdim, kurabiye kalıplarıyla keseceğim. Böyle kurabiye kalıplarıyla kesilmiş. İrmikli bir tatlı olacak bu da. Üzerine yalnız Hindistan cevizi dökeceğim. Bir de ceviz koyacağım. Böyle dediğim gibi bak hamur dinlendi, ne kadar iyi oldu.
Bu arada kör pide diye bir şey var. Allah aşkına nedir bu kör pide?
Söyleyeyim. Çok severim. Çalkama.
Sordum sordum bilen yok.
Ben size söyleyeyim.
Allah aşkına.
Çalkama, çaykama diye bir börek vardır Ege'nin.
Çaykama.
Çaykama ve Ege'nin.
Ege'nin. Hangi yani şeyin?
Ege'nin bütün bölgeleri yapar, kuzeyden güneye kadar.
Ben denizde büyüdüm, hiç böyle bir şey duymadım.
Peki o zaman İç Ege'de olmayabilir.
Heh.
Otlar var ya, buldukları bütün ebegümeci, radika, bütün otları ellerle parçalarlar.
Evet.
Şöyle bir karışım yaparlar, içine lor filan da koyarlar.
Tamam.
Burada da sulu bir hamur hazırlarlar. Şimdi börek tepsisini önüne alırsın. Altına krep kıvamı sulu hamur, üzerine şey koyarsın, ot karışımı. Tekrar sulu hamur.
Bu bir çaykama, çalkama. Şöyle diyeyim, körlemesine yapılan bir iş olduğu için eldeki her malzeme.
Ha, ondan körpide diyorlar buna.
Evet, siz nereden duydunuz?
Ya duydum böyle geldi gözümün önüne böyle bir yerde okurken.
Bunu pek kimse bilmez. Ben önümüzdeki hafta yapacağım.
Allah Allah dedim, nedir bu, nedir bu? Dedim ki Anadolu'nun mutfağını iyi bilen bir isme sormalıyız bunu.
Aa, çok teşekkürler.
Vallahi siz de bildiniz yani.
Sağ olun. Ben önümüzdeki pazartesi bir televizyon kanalına gideceğim.
Siz sağ olun.
Orada özellikle bu kör pideyi yapacağım.
Kör pide.
Evet, bir de mısır unu katmak da çok iyi fikir.
Ona.
Evet, mısır unu da harika oluyor. Mısır unuyla unu karıştırmak lazım. Kör pideyi çok beğenirim ben de. Tamam, bir gün gelip size kör pide yapayım. Peki, peki.
Evet, bize kör pide yapın bir gün.
Peki, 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 peki. Olur. Pekala. Şimdi,
Başka böyle değişik değişik isimler var. Mesela şey Baba Ganuş, ondan sonra bici bici, ölün.
baba ganoush, ölüyün körü. Ölüyün körü böreği var. Bu Ankara taraflarında. Ölüyün körü böreği, yatta geber ekmeği, karga beyni, mesela pardon saksağan beyni.
Yani bunlar nereden? Bir şey daha vardı notlarımda, bir dakika bakacağım ona.
Saksağan beyni var, yatta geber ekmeği var.
Bakacağım.
Yani ne vardı başka?
Bir şey daha vardı.
Entekke böreği var. Böyle çok değişik sakala çarpan var.
Ha, sakala çarpan.
Sakala çarpan var.
O ne?
Sakala çarpan böyle bir mercimek çorbası aslında.
Mercimek çorbası.
Şunu evet alıyorum. Aslında bir mercimek çorbası. İçine hamur katarlar, kesme hamur. Sonra dedeler onu yerken böyle sakallarına çarparmış. O yüzden de ona sakala çarpan demişler. Çok güzel bir çorbadır.
Hayır, belki o esnada pek çok şey oluyor ama dedelerin o sakalına çarpması <laughs> niye bu kadar dikkatlerini çekmiş ve isim olmuş?
Çok, çok... <laughs> Çünkü Anadolu, aslında Anadolu müthiş bir mutfak ve benzetmeler çok ilginç.
O da ilginç.
Mesela bir süzme yoğurdun üzerine pekmez katmışlar, saksan beyni demişler. Çok merak ediyorum kaç tane saksan beyni gördüler. Yani bir şeyleri hep benzeterek isimlendirmişler. Hep bir şeye ithaf etmişler. O yüzden Anadolu mutfağı müthiş bir mutfaktır. Ben çok severim.
İsim olarak da müthiş.
Müthiş, müthiş.
Bu arada siz böyle bölge bölge, şehir şehir gezip aynı zamanda oranın özdeyişlerini, atasözlerini, sözlerini de topluyorsunuz.
Evet, doğru.
Bu çok ilginç.
Toparlıyorum.
Var mı toparladıklarınızın içerisinde?
Evet, ben yani Anadolu'daki mesela aşı pişiren yağdır der Anadolu.
Heh.
Yani bir yemeğin çok lezzetli olabilmesi için bol yağ koymalısın demek isterler. Aşı pişiren yağdır. O kadar çok sözü...
Salçayı biliyorduk da. <laughs>
Ya salça biliyor musunuz? Bize o kadar geç girmiş ki bizim memlekete. Salçanın bize gelmesi çok çok sonra. Yani domatesin bize gelmesi.
Bunu bu arada söyleyeyim, kurabiye gibi kesiyorum. Hani çocukların da hoşuna gitsin.
Şaşırdım.
İrmikli bir hamur.
İrmikli tatlı deyince benim aklıma Allah var ya böyle hani o haşhaşın da konduğu revani geldi.
Biliyorum revani gelmiştir. Evet, ben dedim ki çocuklar, gençlerin de hoşlanacağı bir tatlı haline getirelim.
Ama bunu da merak ediyorum. Nasıl olacak?
Bunu da değil mi? Evet.
Yani işin içerisinde şerbet varsa zaten ona benzeyecek tadı.
Zaten şerbeti çok güzel.
Evet.
Bir de bunu şöyle bir şey yapalım. Birazcık böyle Hindistan cevizine bulayalım hamuru.
Ama o ısıl işlem gördüğünde peki
Şöyle biraz yumurta, hiçbir şey olmaz. Yumurta akıyla üzerini kapatmak lazım. Birazcık da evet, yumurta akı da arkadaşlar bize getirir.
sürecek miyiz yumurta akı? Hazırlayayım mı?
Ben yazmayı unutmuşumdur çocuklar.
Tamam. Yumurtamız var mı?
Bir yumurta akı hazırlayacağız.
Arzucum bir yumurtamız varsa eğer yumurta akı.
Ondan sonra koyacağız buraya. Biz mesafeliyiz değil mi?
Tamam. Evet.
<laughs> Kaçıyoruz, <laughs> kaçıyoruz birbirimize.
<laughs> Başka zaman olsa sizi böyle sıkı sıkı sarılırdım size de.
Aa, estağfurullah.
Ama şimdi ya evet.
En zoru bu. Yani ben Berna'yı çok eski tanıyorum. Kapıda görünce böyle sarılasım geldi ama yok dedim.
Sarılamadınız değil mi ya?
Sahrap sosyal mesafeyi çok zor.
<laughs>
Bizim gibi insanlar için çok zor bir şey tabii ki. Şimdi yumurtanın şöyle akını süreceğim ben.
Onu ben sürebilirim.
Tamam, olur.
Yardım edeyim mi?
Burada fırça da var.
Gerçi
Çıkardım. Peki efendim. Yani Anadolu mutfağı çok zengin bir mutfak. Ben Anadolu mutfağının çok ekmeğini yedim. Açıkça söyleyeyim. Uluslararası ödül alan bir sürü kitabımı ben Anadolu mutfağıyla yaptım.
tabii bu arada kitaplar da yazıyorsunuz yemeğe dair.
Evet, doğru, doğru, doğru.
Hı hı.
Şöyle şunlara süreceğiz.
Tamam peki oradan.
Şöyle. Sonra yumurta akı sürdükten sonra da yani biraz kurabiye havasında olsun da hani gençlerin de hoşuna gitsin. Hatta bir tane de ceviz konduralım mı şöyle?
Oh mis. Çok güzel.
Değil mi?
Tabii canım ceviz oldu mu?
Sanki kurabiye gibi ama aslında irmikli bir tatlı.
Harika.